Patron, bu esiri daha ne kadar tutacağız?
Ondan işimize yarayan bilgileri alacağız. Sonra onu bizim adamla takas ederiz. O herifi getirin buraya.
İstersen patron. Herifi getirin buraya.
Bana bildiğin her şeyi anlat.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Yalan söyleme lan.
Buradan kaçışın yok. Eğer anlatmazsan işin hiç iyi gitmez.
Ha, sana dedim, ben hiçbir şey bilmiyorum. Bana ne yapıyorsan yap.
Patron, bu kaşınmaya başlıyor. İstersen bunu kaşıyalım.
Sen merak etme, ben onu birazdan güzelce kaşırım.
Patron, adamı getirdim.
Aferin sana, iyi iş çıkardın.
Ne yapacağız patron?
Ağacın yanına götür, gel buraya. Kaçmaya kalkma. Senin için çok kötü olur. Sen o adamların mekanına gideceksin. Diyeceksin adamımıza karşılık adamınız. Vermezlerse sonu kötü olur.
Patron.
Bana konuş lan. Sana diyorum konuş lan. Kötü olur, konuş.
Ha dedim, hiçbir şey bilmiyorum, beni bırak.
Böyle konuşmamaya devam edersen seni köpeklere vereceğiz.
Bundan mı susadın? Burada ne işin var? Patronum gönderdi.
Bırak gelsin. Ne diye geldin buraya lan?
Patronum beni buraya gönderdi.
Ne diyormuş patronun?
Adamınız elimizde. Bizim adamımızı verin, biz de sizinkini vereceğiz.
O patrona söyle adamımızı derhal bıraksın. Yoksa gelir sizi de bu adamınızı da yok ederim.
Öyle olsun.
Defol git.
At, neler oldu?
Adamımızı vermeyeceğiz dediler. Bizi tehdit ettiler. Hepinizi yok ederim dediler.
Öyle he? Bizi tehdit ediyorlar. Git o silah emanetleri al gel.
Kıpırdamayın lan!
O silahları yoksa adamınız ölür.
Lan mı silah karşılığı vereceksin? Ben buraya sıkmaya gelmedim. Ölürsünüz. Adamımızı bırakın hemen.
İndirin o silahları, konuşarak anlaşabiliriz.
Etmişsin beni. Şimdi yok etsene bakayım.
Tamam dur sakin, adamımızı alın, adamımızı verin.
Adamımızı bırak. Böyle şeye kalkışmayın yoksa sonu kötü olur.